Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar'da önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? 685. bölümle adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran Arka Sokaklar'da peki ya önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Rıza Baba biliyorsunuz arkadaşlar bu haftaki bölüme damga vuracak. Narin Güran cinayetinin işleneceğini diğer videolarımda da bahsetmiştim. Ve bu haftaki bölümde Narin Güran cinayetinin işlendiği zamanda tabii ki de arkadaşlar TV ekranlarına röportaj veren Rıza Baba'nın o sözleri, Türkiye'ye seslendiği o sözleri gerçekten çarpıcı sözler yer alacak. Rıza Baba'nın konuşması gerçekten bizleri etkileyecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe de arka sokaklarla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın. Gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.